Gel.
Barış sen civcivlere yem mi veriyorsun?
Evet. Ay.
Hadi ver onlara, ver yesinler.
Gel.
Biraz ver, Baran da versin.
Evet.
Baran hadi sen de yem at onlara. Çok tatlılar değil mi bak?
Evet anne.
Hadi atın yesinler. Çok acıkmışlar bak. Onların yanına at. Bak üç tane civcivimiz var.
Evet anne. Bu küçük, buna büyük.
Evet nasıl cik cik diyorlar.
Evet.
Çok tatlılar. Bak geldiler, sizin yanınıza geldiler ama korkmayın. <laughs> Korkmayın.
Anne ben korkmam.
<laughs> Baran korkuyor bak.
Çok korkuyorum.
Baran çok tatlılar. Sen neden korkuyorsun Baran?
Ay.
Bak nasıl yiyorlar, nasıl acıkmışlar bunlar ya.
Evet anne.
Ah, korkma korkma, bir şey yapmaz, korkma.
Evet. Anne seviyordum ben.
Evet. Kucağına alabilirsin, hiçbir şey yapmaz ki.
Annem ay.
Ay onun ayağı sakat ya.
Evet.
Evet onun ayağı sakat, yazık. Korkma annem, bak bir şey yapmıyor bak. Hadi gel. Tamam yeter Barış, çok fazla attın. Bunlara isim mi koysak acaba Barış?
Evet. Evet.
Mesela ne koyabiliriz?
Ah.
Mesela bunun adı ne olsun?
Evet. Melek.
Ee, Melek olsun. <laughs> Peki bunun adı ne olsun?
Kerem.
Kerem mi?
Evet.
Aa, civcivlere öyle isim konulmaz ki.
Ne koyalım?
Mesela bunun adı Kızıl olsun. Bu kızıl ya.
Tamam. Anne bak.
Mesela bunun adı Kızıl olsun.
Ay. Evet anne.
Böyle kızıl rengi var ya onun. Bunun adı da Maviş olsun. Bak şurada mavi şeyler var. Bunun adı da ne olsun? Bu da sarı olsun bunun adı da. Ama bu sakat ya.
Evet.
Ama siz niye orada duruyorsunuz? Siz onlardan korkuyor musunuz yoksa? E gel o zaman. Gel sevin o zaman onları. Baksana çok tatlılar ya.
Anne ayağımı ne yardımları kal. Takı var, tesadüf var, değil mi değil mi değil?
Evet gelin. Barış abiniz size yem veriyor. Hadi gelin.
Anne değil.
Tamam o zaman hadi civcivleri bırakalım gidelim buradan. Civcivler biz içeriye gidiyoruz. Hadi bay bay size. Barış gel bak ne kadar tatlı, gel.
Baksana gözlerine bak ne yapıyor.
Bu kocaman olmuş.
Sev. Evet kocaman olmuş bunlar.
Aa, aa,
Sevsene. Niye korkuyorsunuz? Korkmayın, bir şey yapmazlar ki. Barış gel sevelim gel. Barış.
aa, balkona çıktı.
Al. Al sende kalsın bu. Alabilecek misin eline? Alabilecek misin?
Ay, ay korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Korkma, neden korkuyorsun ki?
Sever. <laughs> Seveceğim.
Baran bak Baran. Bak.
Anne seveceğim.
Al, sevecek misin Baran? Nasıl? Çok tatlı değil mi?
Ay.
Oy. <laughs> Korkma korkma. Hadi o zaman yerine bırakıyorum ellemiyorsanız. Sevecek mi Baran?
Anne seveceğim anne.
Sevecek mi? Sen de mi seveceksin? Hadi sev.
Aa, aa.
Çok tatlı. Bunun adı neydi?
Anne, anne.
Biz bunun adını ne koymuştuk? Kızıl.
Evet.
Hop kutusuna mı koyalım? Hoppala koyduk. Bak arkadaşları nerede onların? Arkadaşlarını da koyalım.
Gel.
Ay çok tatlılar ya.
Yine papatya mı?
Kapat Baran. Bak nasıl kutusunu da kapatıyor Baran. Evet hadi artık onları yerine götürelim.
Ay. Anne, anne.
Ay. Bak kafasını çıkartıyor.
Anne, anne. Anne bak, anne.
Çıkmak istiyorlar. Kutuda kalmak istemiyorlar. Bak dur şimdi zıplayacak.
Anne.
Baran çekil, zıplayacak Baran. Baran. Bak nasıl diyorlar. Cik cik diyorlar. Görüyor musun? Evet.